Ne yapacağını biliyorsun.
Hı hı.
Serdar dosyasını kapattık mı? O zaman geriye yapılacak tek bir şey kalıyor arkadaşlar. Nasıl olacak?
Benim şubeden Sinan var. İhbarı ona yapacağım. Onun eline geçerse ucunu bırakmaz.
Çıkınca ararsın.
Ne zaman işin düşse Ezel, telefonu kapamadan ben gelirim.
Ne zaman vicdanımı unutsam seni ararım Kamil.
Yolun açık olsun.
Sağ ol.
Ya peki ben ne olacağım?
Bilmem ama bir arkadaşım kendine asistan arıyordu.
Nasıl biri? Zengin mi? Yakışıklı mı?
Benim kadar ama daha iyi kalpli. Adı Ömer.
O kim?
Ben ne kaldı ya?
Ya gerçekten mi? Tamam, tamam kabul ediyorum. Ama zam isterim ha. Ya Ezel yapmıyordu, belki bu yapar ha. <laughs>
Sana da bir şey ayarladım istersen.
Abi bu polisler ne zaman alırlar? Ali.
Yarına kalmaz.
Abi ben Ali ile kalmak istiyorum. Yani geldiklerinde orada olayım. Gitmeyeyim istiyorum. Yanında olayım. Abi ben fena bir şey mi istiyorum? Ya ben biliyorum bu adamın sana yaptıklarını ama.
Ol. Yanında ol. Eren'i de kolla. Görmesin.
Öpeyim abi. Abi. Hakkını helal et.
Sen de.
Ezel çıkalım mı artık?
Şebnem. Bundan sonra beni kendi adımla çağır.
Ömer? Ömer.
Geliyorum.
Alo. Komiser Sinan mı? Bir ihbarda bulunmak istiyorum.
Eyşan, ben sana yanlış bir yerden edilmiş büyük bir yemin gibiydim. Beni hep aynı yerimden yaralayan o eve yine de döneyim istedim. Ah, benim sesimle söylesem de inanmazlar. Benzemiyor çünkü bir dile. Döndüğüm, döndüğüm ama döndüğüm, döndüğüm bu sema sensin döndüğüm. Sen benim kara ömrüme vuran, suyumu harelendiren sevincimdin. Onu sevebileceğinin en yücesiyle sevdin. Titreme daha fazla kalbim. Bağışla kendini artık. Onu da bırak gitsin. O senin en ezel gününden kaderin. Sen onu nasılsa bin kere daha seveceksin.
Eyşan, bu mektubu sana gerçeği söylemek için yazdım. Benim adım Ömer. Ben senden imkansızı istiyorum. Ben senden artık kendimi istiyorum. Ben artık senden gidiyorum. Elveda can düşmanım. Elveda sevgilim. Ben artık eve dönüyorum.